Mevlüt!
Bir yok başıma alam gider. Çalma çalma, eksik olma sen. Jale.
Canım!
Canın çıkın. Canım kurban olam ben sana. Ben sana kurban olma.
Canım! Diyorum ki ne zamandan beri tırnak bakımımı yaptıramadım. Acaba yarın gidip yaptırsam mı Mevlüt?
Tırnağa bakacaksın, eve bak eve. Tırnak evi pok götür ya. Utanın ki bir komşuya diyem akşam gelin bize. Geçen hafta sonu geldim ki komşular Lego gibi üstte düzülmüş. <laughs> Ambulans kırılıyor. Hey. Kız ne şaşırsın dışarıda ha? Tırnak ha tırnak.
Ya ne diyorsun Mevlüt, ne diyorsun ya? Temizlik yapa yapa. Canım mı çıkarayım ha? Canım mı çıkarayım?
Zaten temizliğin evini yıkmışsın. Çok canı sıkılırsa perdeleri sök yıka. Vallahi Rektör abi de çok sever.
Mevlüt!
Aynı can kurtaran uyanan. Filmlerden mi görüyor bu kızı? Jale kurban olam bu sefer ne?
Canım!
Canan kurban olam söyle ölen ben sana söyle.
Canım ya sabahtan beri tüm tekliflerimi reddettin.
He.
Ya Mevlüt'cüğüm bari annemlere gidelim.
Ben de senin göbeğin dışarı atılmış kızım. Yani bizim evden çıkan ne olursa ola. Kız zaten anangilden bu yana gelemir ki. Anangil evi bizim ev bilirler. Bize gelmeden önce anangile gider sonra bize gelirler.
Abartma bir kerem, günde bir sefer gidiyorum.
Günde 3 sefer mi gidecektin? Sabah öğle akşam. Eve de bir sefer uğursun. Kız akşamları erken gel ha vallahi kendi evin ha özgetme.
Ya Mevlüt hadi kalk gidelim. Hadi Mevlüt hadi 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 ne olur Mevlüt hadi.
Gel hele otur. Hele otur hele. O dedin ya anam gile gidek. Dizlerim kırıldı. Kız o anan iyice bir tevir olmuş. Saçını başını boyatı büyük karı yeni gelinler gibi gelip karşımda oturuyor. Anam bir dil çırpmalar, bir tel tel olmalar, bir kırıtmalar. O nedir o karın hala ha?
Aferin Mevlüt, aferin. İyi için döktün, iyi söylendin. Gitmiyorum hiçbir yere. Ama sen de bundan sonra annemin adını ağzına alma, tamam mı? Alma. Bilmiyorum artık.
Anan o gün uzanasın. Vallahi. Kız.
Mevlüt!
Hele anca üyü zaten sanki denizli horozu. Dedim şimdi aile bayılacak. Ne baba bu sefer ne?
Deyim kurban çağam sesim sana gelir mi ho?
Sesin geli geli sesin kesiler. Kendisini kontrol ediyor ya öldü mü ölmedi mi diye. Kız belki de bu ölmüş haberi yok ha. Kız uşaklar nerede?
Selami içeride ders çalışıyor.
Maşallah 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 aferin benim oğlum çok akıllı. O diğer zibidi nerede?
Ay canım, canım, Cem, Cem oğlum. O da rock konserine gitti.
Ne şaşmış bu rock konserinde ha? Ulan her şey tamam o mu eksik? Konser konser geldi. Yere göre bizim o elitimiz de ileri görüşlülüğümüz de. Desem Saray Camisi'nde mevlüt var gel gelmez. Hatta caminin yerini unutur. Ana Elazığ'da Saray Camisi. Allah beterinden saklıyor. Peki o konserde gece yarısı amire biri gele parçuma bir tane vura böbreğini ala. Ortalık mafya dolu ha. Raif abi burada mı? Ortalık mafya dolu ha. İçeride mi ders mi çalışıyor?
Ders çalışıyor.
Ulan Selami.
Baba!
Yavrum.
Baba!
Oğlum.
Baba!
Lan sen oğlum öyle geçer zaman kimi ne mi onu mu seyrettin lan ne manyak bir adam.
Baba! Kolum ağrıyor.
Yavrum kolan ne oldu?
Duyma baba, duyma.
Oğlum niye döken? Kolan ne oldu?
Duyma baba, duyma.
Oğlum cinli misin lan manyak?
Duyma baba, duyma.
Oğlum dönmeyeceğim.
Duyma baba, duyma baba, duyma baba, duyma baba, duyma baba, duyma baba.
Bırak sus oğlum parça parça deli sotarım. Dedim kolum ağrıyor oğlum ben de dedim bakalım ne oldu ha ne oldu kola?
Duyma baba, duyma ha.
Ya iyi misin ya? Çocuk koluna dövme yapmış. Sen kalkmış çocuğu dövüyorsun Mevlüt.
Ben ne bileyim dövme mi yapmış arpa mı nohut mu? Yere gire bu da bunun dövmesi de ben de kolanı değme böyle değme değme. Çemçü, duşik, ambulessin ambulessin sen oğlum ha ambulans. Soytarı. Ulan selam o ne oğlum?
Baba Selami'nin sesini yaptım ki kaybolmuyor ama.
Oğlum dedim sana imar girmiş. Oğlum belediye imar... Ulan ne soytarı bir adamsın oğlum sen. Ulan oğlum.
Özür dilerim babacığım, özür dilerim.
Yavrum ben özür dilerim. Oğlum ben özür dilerim. Çok kaba oldum, çok kırıcı oldum, çok özür dilerim.
Lan sakız.
Hele bak.
<laughs> Mama.
Ya ilk defa görmüş ha. Bunu gezmeye götürme bizi rezil eder ha.
Selami. Sağım baktıkça psikolojim bozuluyor.
Baba niye?
Oğlum sakız çiğnerken elma yiyilir mi manyak?
Baba elma da çok hoş oluyor ya. Aromasını ben katmışım. Elmalı sakız oluyor.
Allah Allah. Senden böyle bir fikir bekledim zaten. Farklı bir bakış açısı. Allah Allah. Ya bu bizim gerçekten oğlumuz mu?
Mevlüt.
Ulan bu manyak. Gece kalktım ki mutfakta öne bir tas şeriye çorbası koymuş. Bir ondan içi bir kola. Bir şeriye çorbası bir kola. Ulan nasıl bir zevke sahipsin oğlum? Kız biz akraba da dedik, bu akraba bu nasıl bir şey oldu? Ya bu tam salak ha. Geçen bunu götürdüm camiye. Dedim ki cami cemaatini göre. Demek günlerden cuma mı ne kalabalık. Kız böyle oturdu, tam böyle kalabalık oldu cami. Birden dedi, baba kral geldi. Dedim demek bir yerin kralı geldi. Döndüm bir baktım, kız bir baktım ki kim ola? İmam. Sarıklı cübbede ilk defa görüyor imamı. Neyse kral geldi en önce oturdu. Biz de arkasındayız. Kral dedi Allahu Ekber, ağam bizimki ayağını gıdıkladı. Kral başladı ha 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 ho, cemaat çiki gibi fır, kral ha ha ho, cemaat çiki gibi fır, namaz kılacak. Kız bir baktım, bizim Seluk açı cemaat peşinde. Ben tam çıktım kapıya baktım cemaat falan bakıyor. Ben hemen saydırdım, iyi bir küfür ettim. Ray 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 ray. Niye bilirsin? Demesine benim oğlum. Ne gerizekalı bir adam, hele tipe bak hele ya. Hele burasının nişanasına töker, sultanı.
Mevlüt.
İlk defa elmayı yiy. Kırılasın sen. Oğlum ders çalış abi. Ulan bırak onu. Oku ha, oku. Ulan bu ne zaman normal olacak? Bak hak okumuş gelmiş buraya. Herkes sehpanın üstünde çalıştı. Bu sehpanın altında çalıştı. İyi ki Allah'tan yerde yeraltı çarşısı yok. Orayı yener ha. Oğlum ulan nasıl ders çalışma? Hele bak yeni deve kuşu. Kafasını gömmüş. Ha. Kurban oldum Allah'a.